Evet, herkese merhaba arkadaşlar. 20. mektupla devam ediyoruz. 20. mektup felsefeyle nasıl yaşanır sorusunun örnekleriyle devam ediyor. Seneca Lucilius'una örnekler vererek ne güzel yaşaması gerektiğini söylüyor. Şimdi sırayla bakacağız neyden bahsettiğine. Diyor ki sağlığın yerindeyse ve eğer gün olup kendisine hakim olmaya layık bir insan sayıyorsan kendini, o zaman sevinirim diyor. Bakın her zaman sağlığı vurguluyor. Önceki mektuplarında da sağlığı vurgulamıştı. Yani bir felsefeyle yaşıyor olabilirsiniz ya da bir hayat mücadelesi veriyor olabilirsiniz ama sağlığınız yerinde değilse maalesef birçok şeyi kaybetmiş sayılıyorsunuz. O nedenle yani akademide veya iyi bir öğrenci olmaya çalışırken sağlığımızı da dikkatli bir şekilde yönlendirmemiz gerekiyor. Aksi halde problem yaşarız, değil mi? İşte uyku düzeni olabilir, yediklerimizin, içtiklerimizin dikkati gibi. Diyor ki çünkü seni kurtulmak umudunda olmadan çırpındığın o bunalımdan çıkarabilirsem bu işin şerefi bana ait olacak. Yani aslında bütün mektupların temel amacı nedir arkadaşlar? Varlıklı bir kişi olan Lucilius, yani öğrencisi bir bunalımda olabilir. Varlığı var, zengin, her şey elinin altında ama bir felsefeye sahip olmadığı için veya felsefesinin gelişmeye ihtiyacı olduğu için bunalımda kabul ediyor ve diyor ki bunalımdan seni çıkarabilirsem o zaman bu şeref bana ait olacak diyor. Ama felsefeyi yüreğinin ta derinlerine indirmeni, gelişme deneyimini sözlerle, yazılarla değil, ruhunun gücüyle, arzularını gemlemenle saptamanı istiyorum. Yani hem dışsal arzularını bastır diyor, hem sadece konuşarak veya yazarak değil, bir de ruhunun gücüyle, yani göstererek yapman gerekiyor. Bu göstererek yapma ne demek? Az önce söylediğimiz gibi sözlerini davranışlarına uydurarak gerçekleştir diyor. Yani biz okuyoruz, evet, siz bu videoları izliyorsunuz ama davranışlarınıza yansıtamıyorsanız boşuna oluyor yani. Boşuna zaman kaybı sizin için. Şimdiye kadar okuduğumuz mektuplarda yani genel anlamda baktığımızda mesela dostluk üzerine bir mektubu vardı. Dostumuzu iyi seçeceğiz diyordu. Zamanın yönetimi vardı. Ondan sonra sürekli olmak vardı. Mücadeleci olmak vardı. İnançlı olmak vardı. Rehber edinmek vardı. Şimdi eğer siz bunları yapmıyorsanız zaman kaybetmeyin arkadaşlar. Bunları hayatınıza entegre etmeniz gerekiyor. Yani anlık motivasyonlar, küçük küçük motivasyonlar size yetmeyecektir. Eğer daha iyi bir öğrenci, en iyilerden biri olmak istiyorsanız o zaman burada konuşulan mektupları hayatınıza entegre etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Değil mi? Çünkü diyor ki felsefe sadece okuma yapmayla yetmez, davranışı öğretir insana. Yani felsefeyi davranışa kazandırmak aslında bugünün mektubu, değil mi? Çünkü bilgelik dediğimiz kavram kişinin kendi içinde en iyi mertebesini yakalamasıydı. Bilgeliğin en büyük görevi nedir o zaman? Eylemle sözler birbirine uymalı. Yani eğer bir eylem gerçekleştireceksek, davranışlarımızı kazandıracaksak olumlu manada, o zaman buradaki sözlerin hayata entegre olması gerektiğini söylüyor bize. Ve diyor ki şöyle yapabilirsin. Bir tek bir düzen kabul edeceksin. Sana ait bu düzen, değil mi? Başkalarına benzemek zorunda değilsin. Ama bu düzen olmalı. Yani hayatında bir düzen olmalı. Hayatında kaotik bir durum olursa, bir karmaşıklık olursa maalesef Bir mücadele de edemezsin, bir süreklilik de gösteremezsin, zamanını da yönetemezsin, dostlarınla kavgalı olursun, işinden memnun olmazsın. Yani hep olumsuzlamayla ilerler. Ama siz bir düzen başlattığınızda bu düzen çok mikro düzenlemeler olabilir yani, değil mi? Şeyde Amerikalı bir amiral vardı, onun videosu var özellikle. Orada diyor ki ilk başta sabah uyandığında önce bir yatağını düzelt, sonra işe git. Belki çok kötü geçecek ama eve geldiğinde en azından bir tane bir şey düzenlemiş olacaksın ve onu sen yapmış olacaksın diyor. Oradan başlıyorsun aslında düzene ve sonrasında o günün çok düzenli de geçebilir. Ertesi gün yeni bir gün, ertesi gün yeni bir başlangıç. Buna dikkat etmek gerekir diyor. Ve evle dışarıdaki farklılıklardan bahsediyor. Özellikle orta yaş ve üzeri insanlarda oldukça sık görülen bir durum bu. Evde farklı, dışarıda farklı olma durumu. Bu ikilik maalesef yolunu bulamamış bir ruhun belirtisidir diyor. Özellikle sizler şu an hayata yeni başlayacaklar, akademisyen adayları, lütfen böyle ikili davranmayalım. Hatırlarsanız önceki bir iki mektup önce de söylemiştim. Yani ailesini cepte görüp ailesine saygısızlık yapmak, ailesine, anneye babaya kötü davranmak ve bunlar oldukça korkunç şeyler. Yani dışarıda çok iyi melek olup eve gelip şeytanlaşmak, eve gelip kötü kötü davranmak bana çok mantıklı gelmiyor arkadaşlar. Saygıyı, sevgiyi hiçbir şekilde kaybetmeden yolumuza devam etmeliyiz. Bu ikili durum da maalesef iyi bir karakterin göstergesi değil diyoruz. Şimdi bilgeliğin bir tanımını yapmış. Bu ilginç geldi bana. Bilgelik her zaman aynı şeyi istemek ya da istememektedir. İstememektir. Yani diyor ki bazen bir şeyi istediğinizi zannedersiniz ama aslında onu istemiyor olursunuz diyor. Her gününüz aynı olmayacak diyor fikirsel anlamda. Yani bir yere gitmek, işte yurt dışına, mesela şu an benim için güncel bir durum. Yurt dışında çalışma isteği. Yurt dışında çalışma isteği. Bir gün diyorum ki evet kesinlikle gitmeliyim. En iyilerden biri olmak istiyorum. Muhtemelen orada benim en iyilerden biri olma yolculuğum. Ertesi gün diyorum ki yo burada da iyiyim aslında. Burada da onu yakalayabilirim diyorum. Yani tam istediklerini sandığı anda insan ne istediğini bilmiyor aslında. Kesinlikle öyle bir durum var. Bende de var yani. Sizler de yarın öbür gün çok daha başarılı işler yaptığınızda aynı ikileme düşeceksiniz maalesef arkadaşlar. Kararlarımız her gün değişir, tersine döner. Birçokları için yaşam bir oyun gibidir diyor. Gerçekten doğru. Burada yine bir fakir kalma durumu var. Çünkü o dönem çok belli bir durum yani. Eğer hani tarihle alakalı diziler, belgeseller, filmler izlerseniz yani insan o an kralken, imparatorken bir anda boşluğa, bir anda ölebiliyor yani. Aynı durum bir anda malı mülkü varken bir savaş sonrasında her şeyini kaybedebilir. O nedenle felsefesine sürekli fakir kalma durumunu kötüleme diyor. Fakir kalabilirsin diyor. Bu normal diyor. Onu normalleştirmeye çalışıyor. Fakirlik yalnız gerçek ve belli dostları senin çevrende tutacaktır diyor. Biz bunu fikirsel anlamda veya yaşadığımız olaylar açısından da düşündüğümüzde öyle değil mi? Yani her zaman her şey çok güzelken etrafınızda onlarca insan var ama çok büyük bir problem yaşadığınızda bir bakıyorsunuz hiç beklemediğiniz insanlar sizi arayıp soruyor. Değil mi? Mesela onlar çok kıymetli olmalı. Sizin için de öyle. Benim için de öyle mesela. Yaşadığım problemlerde hiç beklemediğim insanlardan destek gördüm mesela. Biz onu artık ömür boyu nasıl unutabiliriz ki? Yani arkadaştan da öte olması gerekiyor o insanların. Veya şöyle düşünelim.
Yani bir arkadaşınızın problemi oldu. Siz ona nasıl davranıyorsunuz? Hani dostum dediğiniz kişinin bir problemi olduğunda nasıl davranmak gerekir? Onu bir hesaplamalısınız. Bu son dönem 19. 20. yüzyıl felsefecilerinin şöyle bir yaklaşım var. Yani dostunuz kötü bir olay yaşadığında kısmen sevinirsiniz diyor. Çünkü iyi ki bana gelmedi gibi bir durum. Yani bu çok daha ileri düzey bir fikir tabii. Şu an söylemek çok gerekli değil ama şunu söylemeye çalışıyorum. Gerçek dostunuzun yanında olmalısınız. Onunla beraber acı çekmeli, onunla beraber mutlu olmalısınız. O da aynı şekilde sizinle beraber bunu yapacaktır arkadaşlar. Sana saygı göstermekte kimsenin riyakar olmayacağı gün ne zaman doğacak acaba diyor. Öyle bir gün yok zaten arkadaşlar. Çok normal bence. Ancak bir iki kişi. Öyle değil mi? Zaten dostluk üzerine yazdığı mektupta da öyle demiştik. En fazla bir veya iki tane dostumuz olmalı. Yani canımız ciğerimiz bir iki kişidir. Onların dışında maalesef insanlık biraz riyakarlıkla eşdeğer bir durumda. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim yani. O nedenle burayı da boyamış bulundum arkadaşlar. Evet. Kolay yaşamaya alışmalısın diyor. Kolay yaşarsan bilincin de alışır, ruhun da alışır ve bu yaşamın tatlı olduğunu göreceksin diyor. Yani basit yaşama. İlla lüks içinde yaşamana gerek yok. Çok basit bir kahvaltı yaparak başlayabilirsin. Öğle yemeğini çok basit ye, akşam yemeğini çok basit ye. Bak bakalım hayatında ne değişiyor mesela, değil mi? Son 2-3 mektuptur bunu öneriyor. Yani bir fakirliği dene bakalım diyor Lucilius'a. Biz de öyle yapalım mesela, değil mi? Ya bir kahvaltımızı mesela çok basit şeylerle, öğle yemeğimizi, akşam yemeğimizi çok basit şeylerle. Yani çok lüksü aramayalım, çok pahalı bir yemeği aramayalım mesela, çok pahalı bir içeceği aramayalım. Ne kaybediyoruz mesela? Bir şey kaybediyor muyuz? Yoksa daha tatlı mı geliyor? Ara ara bunu denemek gerekiyor. Ara ara hani böyle bir oruç durumu var ya, yani hem her dinde var, artık diyetlere de girmiş durumda insanın oruç tutma durumu. Yani vücudu dinlendirme, böyle arada bir es verme. Bunu aynı şekilde bu harcamalara da bir es verme acaba nasıl gelecek? Bir kontrol etmekte fayda var diye düşünüyorum. Ve son söz olarak şunu söylüyor. Bu zaten benim bütün mektuplardan çıkarımım. Büyük insanların yaptığını yapmanın kaçınılmaz, zorunlu bir iş olduğunu düşünmekteyim diyor. Kesinlikle aynı fikirdeyim. Büyük insanların biyografilerini izleyin, okuyun, dinleyin, gözlemleyin. Etrafınızda büyük araştırmacılar vardır. Bunlara bakarak ne yapacaksınız arkadaşlar? Kendinize yeni parametreler üreteceksiniz. Kendinize yeni kazanımlar sağlayacaksınız. Ancak o şekilde en büyük insanlardan biri olursunuz. Buradaki hedef şey, yani büyük insanlardan biri olmak ve etrafınızı aydınlatmaya çalışmak. Yani sadece tek başınıza değil, etrafınıza da yararlı insanlar olacaksınız diyoruz. Bu mektubun söyledikleri bu kadar. Tekrar teşekkür ediyorum. 21. mektupta görüşürüz arkadaşlar.